Merhaba arkadaşlar, Çeteler Oyundan ben Melih. Bugün sizlerle beraber Agar nokta i o oynayacağız arkadaşlar. Ee, Agar nokta i o'da İnce Agar.io'yu oynuyorum arkadaşlar. Gece saat tam kaç bilmiyorum. O değil de abisi ben bunları yiyemiyorum ya. Ah yedim. Evet arkadaşlar, um, Agar.io'ya Agar.io oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada ben Melih Çeteler Oyundan. Gecenin bir yarısı on iki bir gibi Agar.io oynuyoruz. Server ım, az kişi, ondan dolayı. Um, İsteseniz de kanal açıyoruz arkadaşlar. Onun için bizim bin izlenme ihtiyacımız var. Onun için <clears throat> bin izlenme olması lazım. Yani yardım ederseniz teşekkür ederiz arkadaşlar. Hmm, ben biraz önce oynadıydım burada. Ee, biraz önce parçaya böldüm ve nanayı yedim arkadaşlar. Klasik. E şimdi büyürüm ben. Hiç sıkıntı değil. Team olmak istiyor, alalım haydi bakayım. Neyse. Evet, bekle de biraz beslenelim ya. <clears throat> Gecenin bir saati Agar.io'yu oynayalım dedim. Fazla bağıramıyoruz, konuşamıyoruz. Okullar tatil arkadaşlar, biliyorsunuz. Oh, iki gün okul, beş gün tatil. Millet de bunu bekliyor zaten. <laughs> Keyifler nasıl arkadaşlar bu arada? Şunu bir kapatmak istiyorum. Evet.
Şuralarda alalım. Ki buralarda çoktur. Fazla kişi gelmez diye tahmin ediyorum. Böyle mu diyorsunuz artık, neyse. Hmm, puanımız iki bin sekiz yüz kırk. Ki ben de galiba bir şey bileyim. Şuradan şunu yiyeceğim. Bakın şimdi. Bunu yiyeceğim tabii ki. Tabii bunu da yiyeceğim. Tamamdır. Evet. Birini yiyebilse. Ön taraf yiyecek gibi mi? Ee, şöyle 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 yaptım, aynen yedim. Evet, bu da büyüme taktiği arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi dört bin on sekiz olduk. Bayağı bir skor, e, puan topladık skor ne? İşte bu sayede daha da büyüyebiliriz arkadaşlar. Şurada bir şey var, onu da yemek istiyorum. Şurada çok var. Şöyle şunu da yemek. Maşallah beyler beyler, bakın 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 bakın. Bu maşallah. Başka bir şey demiyorum. Silip süpürelim. dört yüz falan filan arkadaşlar. Gittikçe de bayağı güzel diyor yani, eğleniyoruz. Aslında büyümek büyümemek, büyümek lazım değil aslında. Fark etmez ya, büyüyebildiğimiz kadar büyüyelim. Şöyle o zaman değil mi? Şimdi aniden biri çıkmasın. Böyle. İleri geri ileri geri, haydi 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 haydi. Gel kardeş gel.
<clears throat> Serverda dokuz kişi olduk yani. Maşallah. Birinci kim? Eren Eren. Abo koskocaman olduk beyler. İşte beyler. Ee, bu bir taktik. Ha, İsteyen kullanır, istemeyen kullanmaz. Bazıları da kötü, saçma bir şey diyebilir yani. iki dakikada büyüdük arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Hedef birincilik beyler. <laughs> Artık işlemiyor o kadar yürüme. Artık zar zor. Ama orada bir tane daha var ama onu yersek bölünür müyüz diye merak ediyorum ama. Bir, bir. Tamam, onda bölünürüz, o birinde bölünmeyiz ama arkadaşlar. Tamamdır, aynen öyle. yirmi bin olabilir miyiz acaba? Skor, puanı rekor yapabilir miyiz? Abi orada birleş, birleş, birleş. Ah tamam. Ben burada bunları bir sıkıştırayım. Yok olmuyor. sekiz kişi kaldık serverda. <clears throat> Sildik süpürdük beyler adeta gördüğünüz gibi. Birincilik hedef. Birazdan koskocaman olacağız gibi. Aşağılara doğru. <clears throat> Güzel bir video. Evet, anı ha, tamam, bir şey olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bölünerek niye güzel? Bölünerek arkadaşlar. Ee, çünkü parçacıklarınız yem yedirerek büyütebilir ve ben şu tarafa doğru istiyorum çünkü arkada birileri var, anında büyümem lazım. Bu ultiyi bilsem süper olur. Gelir. Tamam. Baş büyüyoruz arkadaşlar. Bir bütün haline gelirsek süper olacak. Gir abi, onu da al, onu da. Gir.
yedi kişi olduk. Gecenin bu saatinde. yedi kişi normal yani aslında. Yani <clears throat> ama çabuk büyüdük arkadaşlar. on dakika olmuş. Evet, on dakika olmuş arkadaşlar. Bayağı bir geliş birdenbire yirmi üç bin yedi yüz elli iki oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan büyümeyi deneyeceğim. Sıkışarak oluyor herhalde. Aynen. Evet beyler, koskocaman bir olduk ve üçüncüyüz. İkinci benden biraz daha büyüktür. Evet, ikinciyi biraz sonra tam büyüyerek ikiye geçersem ikinciyi yiyebilirim diye düşünüyorum. Öncelikle tabii ki biraz daha büyümek lazım. Ama küçük de değiliz beyler. <clears throat> Monia G C Army. Köşeye doğru gidelim. Ben doksan bin yapmıştım. Öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün yirmi dokuz Ekim miydi? Neydi? Her neyse işte Cumhuriyet ilan edildi arkadaşlar. Ee, hepinizin bayram olarak mı geçiyor? Cumhuriyet ilan gününü kutlarım arkadaşlar. Öyle diyeyim. Ne diyeceğimi bilemedim. Çok uykum var zaten. Şimdi şu kim? Jolie. Joker mi? Joker birinci mi kardeş? Aa, bölünmüştür deme, doğru. Bakayım. Bak şimdi hop hop gel bakayım. Gel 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 gel. Birincilik yolunda adımlar. Hop. Babanın hayır. Aa, neyse beyler, videoyu bitirmiş oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, iyi akşamlar. Görüşmek üzere.